Yıl bin dokuz yüz doksan altı. Yer dünyanın herhangi bir yerinde çevirmeli ağ modeminin o kulak tırmalayıcı çığlığıyla internete bağlanmaya çalışılan bir oda. O zamanlar internetin vahşi batı dönemi. Web sayfaları yavaş yükleniyor, bilgiye ulaşmak bir sabır testi ve iletişim çoğunlukla tek yönlü. O dönemde dijital dünyada anındalık diye bir kavram henüz kitlesel olarak mevcut değil. Elbette e-posta var, yazıyorsunuz, gönderiyorsunuz ve saatler belki günler sonra bir cevap umuyorsunuz. Bu dijital bir mektuptan farksız. Yani asenkron bir iletişim. Bir de I R C var, chat yapabiliyorsunuz. Kalabalık, anonim, kaotik sohbet odaları. Çoğunlukla bir kalabalığa sesleniyorsunuz ama spesifik olarak biriyle anında konuşmak için tasarlanmamış ama kısmen yapabiliyorsunuz. Konuşma dediysem de sadece text, emojiler yok, eski karakterler var. İnternet devasa bir bilgi otoyoluydu ama aynı zamanda şaşırtıcı derecede yalnız bir yerdi. Birinin çevrim içi olup olmadığını bilmenizin basit bir yolu yoktu. Dijital dünyada varlık, yani bir kişinin o an bilgisayarın başında erişilebilir olduğunu gösteren o küçük yeşil ışık henüz icat edilmemişti. İnsanlar internete bağlanıyor, işlerini hallediyor ve bağlantıyı kesiyorlardı. Çünkü her dakika değerliydi ve o modem sesi aynı zamanda taksimetrelerin işlediği anlamına geliyordu. İnsanların dijital olarak takılmaya ihtiyacı vardı ancak bunun için bir araçları yoktu. İşte tam bu boşlukta doksan altı yılının Kasım ayında dört genç girişimci tarafından kurulan Mirabilis adında küçük bir şirket, internetin tüm sosyal dinamiklerini sonsuza dek değiştirecek bir programı ücretsiz olarak dünyaya sundu. Adı basit bir kelime oyunuydu. I C Q. Yani I C Q. Seni arıyorum. I C Q basit bir e-posta değildi. Bir sohbet odası değildi. O ikisinin arasında daha önce hiç görülmemiş bir şeydi. Bir arkadaş listesi sunan ilk yaygın programdı. Bu liste sizin eklediğiniz kişilerin o an çevrim içi mi çevrim dışı mı, meşgul mü olup olmadığını size gösteriyordu. Eğer yeşil çiçek yanıyorsa bu arkadaşınızın sadece bir tık ötede olduğu anlamına geliyordu. Çift tıklayıp selam yazıyordunuz ve saniyeler içerisinde size cevabınız geliyordu. Ve tabii ki birisi size yazdığında duyulan o ikonik ve asla unutulmayacak bir ses vardı. Bu ses dijital bir kapı zilinden farksızdı. İnternetin soğuk ve mesafeli dünyasında birinin size mesaj attığını çok iyi biliyordunuz. Uh-oh. Yıl bin dokuz yüz doksan altı. Yer Tel Aviv, İsrail. Dört genç teknoloji tutkunu Yair Goldfinger, Seyfi Vigiser, Amnon Amir ve Arik Vardi. İnternetin bağlantı potansiyelini takıntılıydılar ama ortada ciddi bir sorun vardı. İnternet globaldi ama yalnızdı. Bu dört isim bu dijital yalnızlığı bitirecek bir fikir üzerinde çalışmak için Latince'de mucizevi anlamına gelen Mirabilis adında bir şirket kurdu. Ancak iddialara göre bu fikri geleneksel yatırımcılara götürdüklerinde bekledikleri ilgiyi göremediler. Fikir fazla basitti. Para nerede sorusunun cevabı asla yoktu.
İşte bu noktada İsrail teknoloji ekosisteminin babası olarak bilinen, aynı zamanda kuruculardan Ari'nin babası olan efsanevi melek yatırımcı Yossi Vardi devreye girdi. Yossi Vardi, Silikon Vadisi'nin aksine gelir modelinden çok teknolojinin yıkıcı potansiyeline odaklanan bir vizyonerdi. Bu dört gencin elinde bir üründen fazlası olduğunu gördü. Bir ağ kuruyorlardı. Mirabilis'in ilk ve en kritik tohum yatırımını Yossi Vardi yaptı. Bu bir garaj projesini küresel bir fenomene dönüştürecek olan yakıttı. Geliştirdikleri teknoloji karmaşık görünmese de dahiceydi. I C Q her kullanıcıya özel ve benzersiz bir kimlik numarası atadı. Bu bugünkü telefon numaranız veya e-posta adresiniz gibi sizin dijital parmak izinizdi. Program sizin bilgisayarınızda çalışıp Mirabilis'in merkezi sunucularına bağlanıyordu. Bu sunucular kimin çevrim içi, kimin çevrim dışı olduğunu takip eden devasa bir varlık veri tabanı tutuyordu. Birini listenize eklediğinizde aslında sunucuya bu I D'nin durumunu bana bildir komutunu veriyordunuz. Bu istemci sunucu mimarisi milyonlarca anlık bağlantıyı yönetebilmek için tasarlanmıştı. Kasım bin dokuz yüz doksan altıda I C Q internetten ücretsiz olarak indirilebilir hale geldi ve bir patlama yaşandı. Bu network effect denilen ağ etkisi kavramının tarihteki en somut örneklerinden biriydi. I C Q tek başınıza kullanabileceğiniz bir program değildi. Onu değerli kılan şey arkadaşlarınızın da orada olmasıydı. Bu yüzden her yeni kullanıcı kaçınılmaz olarak beş ila on yeni kullanıcıyı daha sisteme davet ediyordu. Bu viral büyüme şirketin sunucu maliyetlerini karşılayamamasına neden olacak kadar hızlıydı. Raporlara göre sadece ilk altı ayda bir milyon kullanıcıyı geçtiler. bin dokuz yüz doksan yedinin sonuna gelindiğinde on milyondan fazla kayıtlı kullanıcıları vardı ve bu rakam her üç haftada bir milyon olarak artıyordu. Bu akıl almaz büyüme o dönemin internet devi America Online yani A O L'un dikkatini çekti. A O L kendi anlık mesajlaşma sistemi olan A I M'e yani American Online Instant Messenger'a sahipti. Ancak kendi uygulamaları sadece kendi abonelerine açık, kapalı bir bahçeydi. I C Q ise tüm internete aitti. American Online bu küresel ağı elinden kaçırmak istemedi. sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan sekizde Mirabilis'in kurulmasından sadece on dokuz ay sonra A O L henüz tek kuruş gelir elde etmemiş bu girişimi satın aldığını duyurdu. Satın alma bedeli o dönem için astronomikti. Nakit olarak iki yüz seksen yedi milyon dolar ve ek performans ödemeleriyle toplamda dört yüz yedi milyon dolar. Dört genç kurucu ve Yossi Vardi internet tarihinin ilk ve en büyük exit hikayelerinden birine imza atmışlardı. I C Q'nun dehası karmaşık algoritmalarından değil, insan psikolojisini anlayan basit mekaniğinden geliyordu. Programı çalıştırdığınızda karşınıza gelen şey bugün alıştığımız gibi bir ana sayfa ya da akış değildi. O basit, işlevsel ve biraz da çirkin bir listeydi. Arkadaş listesi. Bu listenin yaptığı şey o güne kadar internette imkansız olan bir şeyi başarmaktı. Dijital varlığı görselleştirmek. Kimin orada olduğunu, kimin olmadığını, kimin konuşmak istediğini ve kimin meşgul olduğunu size anında söylüyordu.
Sistemin kalbinde I C Q numarası vardı. Bu sizin kimliğinizdi. I C Q'ya kaydolduğunuzda size kayıt olduğunuz zamana göre çok basamaklı bir numara atıyordu. Eski kullanıcıysanız düşük basamaklı, daha yeni kullanıcıysanız daha çok basamaklı olurdu. Benim I C Q numaram altı basamaklı, dört yüz otuz altı yüz altmıştı. I C Q'yu kullanmayı bıraktığım zamanlarda basamak sayısı onu geçmişti. Arkadaşınızı bulmak için onun e-postasını veya adını aratabilirdiniz ama en garanti yol bu I C Q numarasını bilmekti. Bu numaralar zamanla bir statü sembolüne dönüştü. Numarası ne kadar düşük ise, yani ne kadar az haneli ise o kullanıcı o kadar eski, o kadar orijinal kabul edilirdi. İnsanlar beş haneli I C Q numaralarına sahip olmak için çaba sarf ediyorlar, hatta düşük basamaklılar kara borsada satılırdı. Ancak asıl devrim statü mesajlarıydı. I C Q size sadece çevrim içi veya çevrim dışı deme seçeneği sunmuyordu. O, dijital ruh halinizi paylaşmanın ilk yoluydu. Away, dışarıda, N A, müsait değil, occupied, meşgul veya do not disturb, rahatsız etmeyin seçeneklerini seçebilirdiniz. Ama en önemlisi free for chat, yani sohbet için müsaitim özelliği vardı. Bu, dünyaya buradayım ve konuşmak istiyorum demenin dijital sinyaliydi. İnsanlar bu statü kutularına sadece durumların değil, o an dinledikleri şarkının sözlerini, felsefi alıntıları veya şifreli mesajları yazmaya başladılar. Yani ne dinliyorumun atası. Ve elbette sesler vardı. Birisi size mesaj attığında duyulan o iki notalı A O sesi bir neslin beynine kazındı. O ses bir e-postanın soğukluğundan farklıydı. Biri o an size ulaşıyordu. Dosya transferi başladığında, biri listenize eklendiğinde veya çevrim içi olduğunda farklı sesler duyuyordunuz. I C Q, interneti sadece görsel değil, aynı zamanda işitsel bir deneyim haline getirmişti. Program yavaş dial-up bağlantılarda bile çalışacak şekilde tasarlanmıştı. Mesajlar merkezi bir sunucuda depolanmıyordu. Aksine mesajlar peer-to-peer, yani eşten eşe veya sunucu üzerinden doğrudan alıcıya iletiliyordu. Ve sohbet geçmişiniz sadece ve sadece kendi bilgisayarınızın sabit diskinde saklanıyordu. Bu hem güvenliydi hem de sohbet yedeklerinin kaybolmasına sebep olabiliyordu. Yıl iki bin bir. America Online'ın satın almasından üç yıl sonra I C Q gezegendeki en baskın iletişim aracı haline gelmişti. O yıl Mirabilis'in İsrail'deki küçük bir odada başlattığı hizmet yüz milyon kayıtlı kullanıcıyı aştı. Bu rakam internetin o günkü toplam nüfusu düşünüldüğünde akıl almaz bir orandı. I C Q artık bir program değil, kültürel bir fenomendi. I C Q numaran kaç sorusu telefon numaran kaç kadar yaygınlaşmıştı. Üniversite öğrencileri ödevlerini I C Q üzerinden tartışıyor, ofis çalışanları yöneticilerine görünmeden meşgul modunda sohbet ediyorlardı. Dünyanın farklı uçlarındaki insanlar ilk kez anlık olarak bağ kuruyorlardı. Yeşil çiçek müsait olmanın evrensel sembolü haline gelmişti.
Ancak bu zirve aynı zamanda en büyük tehlikenin de habercisiydi. I C Q varlık pazarını tek başına yaratmıştı ve şimdi herkes bu pazardan bir pay istiyordu. America Online I C Q'yu satın almasına rağmen kafa karıştırıcı bir stratejiyle kendi kapalı bahçesi olan Instant Messenger uygulamasını Amerika pazarında önceliklendiriyordu. I C Q küresel devdi, America Online'ın kendi Messenger'ı kendi ülkesine devdi. Bu ikili yapı kaynakların bölünmesine neden oldu. Asıl fırtına ise dışarıdan yaklaşıyordu. yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuzda Microsoft kendi anlık mesajlaşma servisi olan M S N Messenger'ı piyasaya sürdü. Microsoft, internetin geleceğinin iletişim olduğunu fark etmişti ve American Online'ın bu alanı domine etmesine izin veremezdi. Ancak M S N Messenger'ın bir sorunu vardı. Kimse orada değildi. Herkes I C Q veya American Online'ın Instant Messenger'ını kullanıyordu. Microsoft bu sorunu çözmek için teknoloji tarihindeki en agresif hamlelerden birini yaptı. Birlikte çalışılabilirlik adı altında American Online'ın sistemlerine izinsiz olarak bağlanmaya çalıştı. Tarihe Messenger Wars olarak geçen bu dönem tam bir kedi fare oyunuydu. Microsoft mühendisleri M S N kullanıcılarının American Online'ın Instant Messenger'ını ve I C Q listelerini arkadaşlarını görebilmeleri için sunucu protokollerine tersine mühendislik yapmaya başladılar. Microsoft bir yol buldu. M S N kullanıcıları kısa bir süreliğine Instant Messaging tarafında ve I C Q kullanıcılarıyla konuşabildiler. Saatler sonra American Online mühendisleri protokolü değiştirerek Microsoft'u sistemden attı. Bu haftalarca sürdü. American Online Microsoft'u ağ hırsızlığıyla suçlarken Microsoft ise American Online'ı tekelcilik ve kapalı bahçe yaratmakla itham etti. Bu savaş kullanıcıların kafasını karıştırdı ve ekosistemi böldü. Artık tek bir program yetmiyordu. Bazı arkadaşlarınız I C Q'da, bazıları M S N'deydi. Bu I C Q'nun evrensel çekiciliğini zayıflatan ilk ciddi darbeydi. I C Q American Online yönetimi altında zirvedeyken bile içten içe kan kaybediyordu. Sorun bir skandal veya teknik bir fiyasko değildi. Sorun açgözlülük ve maalesef vizyonsuzluktu. I C Q'nun başarısının sırrı dahiyane basitliğiydi. İnsanların çevrim içi olup olmadığını gösteriyor, A O sesiyle size bir mesaj geldiğini bildiriyordu. Ancak American Online bu basit programa değer katmak ve ondan para kazanmak için takıntılı bir çabaya girişti. Bu çaba I C Q'nun ruhunu öldüren şey olacaktı. iki binlerin başından ortalarına kadar yayınlanan her yeni I C Q sürümü bir öncekinden daha yavaş, daha hantal ve daha karmaşıktı. Basit sohbet penceresi bir anda oyunlar, avatar mağazaları, I C Q Coins adı verilen sanal para birimleri, flört servisleri ve en kötüsü sistem kaynaklarını tüketen, göz yoran banner reklamlarla doldu. Programın açılması dakikalar sürmeye başlamıştı. Kullanıcılar sohbet etmek istiyordu ancak I C Q onlara sürekli bir şeyler satmaya çalışıyordu. Bu tarihe bloatware, yani şişirilmiş yazılım olarak geçen bir dönüşümdü.
Tam da bu sırada Microsoft'un M S N Messenger'ı, ki daha sonra adı Windows Live Messenger olarak değiştirildi, tam tersi bir strateji izliyordu. Messenger Wars'tan sonra protokolleri kırmaya çalışan Microsoft artık Windows işletim sisteminin gücünü arkasına almıştı. M S N Messenger Windows X P'ye derinlemesine entegre edilmişti. I C Q'nun aksine ezberlenmesi zor numaraları değil, herkesin zaten sahip olduğu Hotmail ya da M S N e-posta adreslerine dayanıyordu. M S N, I C Q'nun hantallaştığı yerde çevik davranıyordu. Dürtme gibi basit ama bağımlılık yaratan özellikler, hareketli ifadeler ki bunlar emojilerin atası sayılabilir ve daha stabil dosya transferi sundu. Kullanıcılar için seçim basitti. Açılması dakikalar süren reklam dolu hantal bir program mı yoksa işletim sistemine entegre, temiz, hızlı ve tüm arkadaşlarının zaten orada olduğu bir program mı? Ağ etkisi ilk kez tersine işlemeye başlamıştı. İnsanlar arkadaşlarının çoğunluğun bulunduğu yere, yani M S N Messenger'a doğru kitlesel bir göç başlattı. I C Q'nun yeşil çiçeği yavaş yavaş soluyordu. iki binlerin sonu anlık mesajlaşma dünyası için bir dönüm noktasıydı. Savaş artık sadece I C Q ve M S N arasında değildi. Sahneye yeni ve çok daha güçlü oyuncular çıkmıştı. iki bin üçte kurulan Skype, varlık ve sohbet kavramlarını VoIP yani internet üzerinden ücretsiz sesli arama ile birleştirdi. Artık sadece yazışmak yetmiyordu. İnsanlar konuşmak istiyordu. iki bin dörtte Harvard'daki bir yurt odasında doğan Facebook ise sohbeti sosyal bir profilin, bir duvarın ve bir arkadaş ağının içine gömdü. İletişim ayrı bir program olmaktan çıkıp sosyal medyanın bir parçası haline geliyordu. I C Q bu yeni dünyaya ayak uyduramadı. American Online'ın elinde hantal, reklam dolu ve modası geçmiş bir kalıntıya dönüşmüştü. Şişirilmiş yazılım sorunu o kadar kötüleşmişti ki Trillian veya Pidgin gibi çoklu protokol istemcileri popülerleşti. Bu programlar kullanıcıların aynı anda hem I C Q hem M S N hem de diğer hesaplarına tek bir temiz arayüzden bağlanmasını sağlıyordu. İnsanlar I C Q'nun kendisini değil sadece ağını kullanmak istiyordu. Bu markanın öldüğünün, geriye sadece bir altyapı kaldığının kanıtıydı. American Online için I C Q artık parlak bir mücevher değil, taşınması zor bir yüktü. Amerika ve Avrupa pazarlarında M S N Messenger ve Facebook Chat'e karşı tamamen yenilmişti. Ancak şaşırtıcı bir şekilde I C Q'nun yeşil çiçeği tek bir coğrafyada hala güçlü bir şekilde açıyordu. Rusya ve Doğu Avrupa. Bu bölgede I C Q, Rusça'daki argo ismiyle Asko olarak biliniyor ve internet kültürünün temel taşı olmaya da devam ediyordu. Bu bölgesel güç Rus teknoloji devi Digital Sky Technologies'in dikkatini çekti. D S T daha sonra Mail nokta ru Group ve günümüzde de V K yani VKontakte olarak bilinecek olan Facebook ve Zynga gibi şirketlere yaptığı yatırımlarla tanınan bir dev.
yirmi sekiz Nisan iki bin onda American Online bir zamanlar dört yüz yedi milyon dolar aldığı I C Q'yu Rus yatırım fonuna sattığını duyurdu. Satış bedeli yaşanan çöküşün acı bir özetiydi. yüz seksen yedi buçuk milyon dolar. Amerikan rüyası Tel Aviv'de doğan bu dev için resmen sona ermişti. I C Q okyanusu aşmış, dünyayı fethetmiş ve sonunda Rusya'da yeni bir sığınak bulmuştu. Ancak bu onun küresel bir ikon olduğu günlerin sonuydu. Yıl iki bin on. I C Q Rus teknoloji devi Mail nokta ru grubunun bünyesine katıldığında bir umut ışığı vardı. En azından Rusya pazarında tekrar kral olabilirdi. Mail nokta ru, I C Q'nun hantal yapısını temizlemeye, onu modernize etmeye ve Rusya'daki diğer hizmetleriyle entegre etmeye çalıştı. Ancak I C Q yeni evine taşınırken tüm dünyada yeni bir yere taşınıyordu. Bu yeni yerin adı da mobil oldu. iki bin yedide iPhone'un ve iki bin sekizde Android'in piyasaya sürülmesi internetin P C ekranlarından ceplere kaydığını ilan etmişti. Bu yeni dünyada kurallar farklıydı. iki bin dokuzda kurulan WhatsApp bu kuralları I C Q'nun kurucularından bile daha iyi anlamıştı. WhatsApp'ın dehası I C Q numarasını, yani o ezberlenmesi gereken numarayı herkesin zaten sahip olduğu bir şeyle değiştirmesiydi. Telefon numarası. Birini eklemek için numara istemeye gerek yoktu. Telefon rehberiniz sizin zaten arkadaş listenizdi. I C Q mobil dünyaya doğmamıştı. Oraya sonradan adapte olmaya çalışıyordu. Mail nokta ru I C Q'nun mobil uygulamalarını yayınladı. Arayüzü temizlemeye çalıştı. Sesli ve görüntülü görüşme ekledi. Ama bu hantal bir masaüstü programını bir akıllı telefona sığdırma çabasından farksızdı. Program hala numaralara dayanıyordu ve edindiği kötü şöhretten asla kurtulamıyordu. O nostaljik A O sesi artık cızırtıydı. Kullanıcılar ise WhatsApp'ın o basit çift tik bildiriminin hızına ve sadeliğine çoktan alışmıştı. Dahası iki bin on üç yılında Rusya'dan yeni bir dev doğdu. Telegram. Güvenlik, hız ve gizlilik vaadiyle gelen Telegram, I C Q'nun Rusya'daki son kalesinde tehdit etmeye başladı. I C Q iki ateş arasında kaldı. Batı'da WhatsApp, kendi evinde ise Telegram'a yeniliyordu. Ağ etkisi artık tam güçle I C Q'nun aleyhine çalışıyordu. Kalan son kullanıcılar da arkadaşlarının gittiği yere, yani bu yeni mobil platformlara doğru sessizce göç etti. Yıl iki bin yirmi dört. Yer dijital dünyanın unutulmuşlar mezarlığı. I C Q on yılı aşkın bir süredir aslında yaşayan bir ölüydü. Mobil devrimi onu ezip geçmişti. Rusya'daki son kalesi de Telegram tarafından kuşatılmıştı. Ana şirketi VKontakte artık bu nostaljik kalıntıyı sürdürmenin ticari olarak bir anlamı olmadığını biliyordu. Neredeyse hiç aktif kullanıcısı kalmamış, bakımı masraflı bir sunucu yığınına dönüşmüştü. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dörtte I C Q'nun resmi web sitesinde kısa, soğuk ve duygusuz bir mesaj belirdi. Bu bir devrin resmen sonuydu. VKontakte I C Q'nun operasyonlarını yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört itibariyle tamamen durduracağını duyuruyordu. Kullanıcılara VKontakte'nin kendi modern mesajlaşma uygulamalarına geçmelerini tavsiye ediliyordu. Neredeyse yirmi sekiz yıl süren bir yolculuk, Tel Aviv'deki o küçük odada başlayan bir devrim basit bir teknik duyuruyla sona ermişti. O ikonik A O sesi o gün kullanıcılarda son kez duyuldu.
Ben Arman Acar. Bu saniyeye kadar izlediyseniz çok teşekkürler. İçerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız harika olur. Biliyorsunuz rakamlar kanalın büyümesinde çok etkili. Bu arada ekibi de desteklemek isterseniz katılabilir ya da süper yollayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Dur, hemen kaçma. Bu ya da bu videoyu izleyebilirsin ya da buradan kanala abone olabilirsin. Bir yerden de katılabilirsin. Görüşmek üzere.